Merhaba, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. 200 like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada aranızdan Melek diye birisi arkadaşlar bana şey demiş, PUBG oyna. Maalesef PUBG oynayamam. Telefon kaldırmıyor. Arkadaşlar şu anda Kayra Baba hesabındayız. Aslında benim ismim Ömer ama maalesef hesabın ismi Kayra Baba, kuzenime vermiştim. İsmini değiştirmiş. Şu anda ne alsam? Surge, Piper, Pam. Pam alacağım. Arkadaşlar şu anda kutu açacağız. Hatırladığınız gibi ben bir tane videomda kutu açılımı yapmıştım. 6 kişi izlemiş. Güzel, o da güzel. Arkadaşlar bir de benim izlenme rekorum 20 arkadaşlar. Niye bu kadar az? Niye? İzleyin oğlum. Bir video 10 kere 5 kere izleyin. İzleyin ama. Ha! Can bas. Allah belanı veresice. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hatta ben puanları şeyden kasayım. Günlük etkinliklerden. Arkadaşlar Piper'la mı oynasam B ile oynayacağım. Aksesuar olduğu için iyi olur. Arkadaşlar bir de 816 liram var. Bildiğiniz gibi altın yağmur etkinliği olduğu için 130 tane de jetonum var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O 130 jetonla oynadıktan sonra 816 946 liram olacak arkadaşlar. Burada da bal şerbeti var. 946 liram olunca kutuyu açtığımda 60 lira para gelirse arkadaşlar bal şerbeti alabileceğim. Bir de sizlere kutuyu aldıktan sonra bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Çok iyi. Şu anda kutu kupa kasma olsun arkadaşlar ismi. Sprout mu? Allah belanı ver. Hayır, hadi hadi hadi. Ölüyordum. Allah senin belanı versin. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Aranızdan birisi izlemiş, şey yapmış. Abonelikten çıkmış arkadaşlar. Kim çıktı bana söyleyebilir mi? Söyle çabuk, yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de yorumlara kimse yazmıyor yani. Oyun diyorum ben. Böyle Roblox şey Minecraft arkadaşlar. O tür oyunları oynayabilirim ama çok megabaytlı olmaması gerekiyor oyunun. Telefon oyunu kaldırmıyor arkadaşlar. Ah! Ah! Ben niye bunu buldum? Ya! Aa, neyse kaçtım da. Lan! Oğlum adam kaynıyor lan. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar size soru. Ne soru sorsam Brawl Stars'la ilgili olsun. Nani hangi türdendir? Ben kaçıyorum. Bye hi. Bye hi. Öldürdüm seni. Hi. Hi. Sıradaki gelsin lan. Gelme. <laughs> Defol git lan. Arkadaşlar bir de TR Fire hesabıma geçeceğim. TR Fire'da Edgar'ın max yapmıştım arkadaşlar. Koy şunu. Dakika. Arkadaşlar hatta size birazdan göstereceğim. Sandığımı açıp şeyimi alayım. Aksesuarımı alayım. O aksesuar. Arkadaşlar kaç liram kalmış? Mış. 92 TL diyelim arkadaşlar. Ya biz o aksesuarı alırız arkadaşlar. Bir de size dediğim gibi taktik göstereceğim arkadaşlar. O taktiği uygulayın. İşe yarıyor bende. Savaş kutusundan çıkmıştı arkadaşlar Pam bana. Yok, Piper savaş kutusundan çıkmıştı arkadaşlar. Pam de şey mega kutudan çıkmıştı. Kardeşim sen ölmek mi istiyorsun yani? Hem de bana. Bir de bana sor Leyla. Bir de bana sor Leyla. Aha Jackie. Öl lan gel. Lan! Bak. Aa bak öldü. Şş, Baku. Bak. Bak. <laughs> Oğlum ne biçim bir map bu? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, işim çıktı da. Bu arada birazdan kutuyu dedim. Kutuyu <laughs> açacağız arkadaşlar. Açarken size taktiği göstereceğim.
Allah bunları. Gerizeko. Ah! Gelme. Sen olmaz. Öldüm mü? Yaşıyormuşum ama öldüm. Aldık. Aldık mı? Almadık. Kaç? Kaç? 95 mi? Hayır. Arkadaşlar tam da 900 liramız var. 76 976 liramız var arkadaşlar şu anda. Yani kısaca puanları da toplayınca. 976 lira güzel bir miktar. Oh no. Oh no. Şu sandıkları benim almam gerek. No. No. No dedim lan eşek. Eşeğoğlusu. Allah senin. Neyse arkadaşlar, eksi yemediğim için mutluyum. Lan! Bu ne? Arkadaşlar görüyorsunuz sol altta Brawl Pass var. Brawl Pass 499. Arkadaşlar bir de ben rozet paketini açtığımda Edgar'ın ağlama emojisi geldi arkadaşlar. Çoğu kişide Edgar'ın emojisi yok arkadaşlar. Başka hangi emojiler gelmiştir? Rosa'nın sinirlenme emojisi gelmişti sanırım. Bakalım. Evet. Başka kimin gelmişti? Edgar. Bir de Bull'un gelmişti arkadaşlar. Ana hesabımda da Rico, Brock, Dynamike. Önceki sezondan da Barley Spike kardeş seni ben çıkartacağım. Spike. Lan! Lan! Oha 99 can. Lan! Bana bak. Lan! Arkadaşlar size taktiğimi göstermek istiyorum. İlk önce karakterlerin olduğu yere geliyorsunuz. Rastgele bir karakterlere bas... Yok. Böyle değildi arkadaşlar. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Gale, Colette, Lou ve Colonel Ruffs. Yani Albay Ruffs. Sonra karakterlerin olduğu yere geliyorsunuz. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Gale, Colette, Lou, Albay Ruffs. Sonra ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Türkçe en sağda en üstün bir altı. Bakın şöyle bastım. Evet. Dil değiştirilsine bastık. Tamam. Artık Çince oldu arkadaşlar.
Şimdi aynı taktiği bir daha yapıyoruz. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Gale, Colette, Lou ve Albay Ruffs. Şimdi yine karakterlerin olduğu yere geliyorsunuz arkadaşlar. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Gale, Colette, Lou ve Albay Ruffs. Sonra markete geliyorsunuz arkadaşlar. Bu mega kutuya 7 kere basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce Landy yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu taktiği kendim buldum. Hiçbir yerden almadım. Landy, sonra adam. Sonra geri iptal ediyoruz. Sonra da Rosetman yazıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Basıyoruz. 5 kere kutunun sekmesi gerek. 1, 2, 3, 4, 5. Açıyoruz. Çıkmayacak bence. Bir şey mi? No. No. Arkadaşlar. Bir keresinde Piper çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Parayı ben niye harcadım ona? Gitti para. Gitti para. Arkadaşlar burada talk yazısı var. Ne işe yarıyor? Onu bir yorumlara yazın. Arkadaşlar o ne işe yarıyor? Arkadaşlar ben hızlıca şeye geçeyim, ana hesaba. Sonra alırız aksesuarı. Giriyor arkadaşlar. Şimdi öyle. Açılıyor. Açılıyor. Açılacak mı kardeşim? Yarın açılır mısın? Video bitireceğim de yani. Yarın açılır mısın? Heh, bakın. Hemen Edgar çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Şimdi şunları alalım. Kastı ya. Kim bir şey. Arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz.
Seviye diyorsunuz. İlk önce 10 seviye 8 bitim var arkadaşlar. Çok mutluyum. Sonra da 9 seviye Edgar'ım var arkadaşlar. Bu ikisini çıkartmayı planlıyorum yıldız gücünün. Sonra Nita'yı, sonra da Shelly'yi maxlayacağım arkadaşlar. Sonra Daryl, Rosa, Poco diye gidecek arkadaşlar. Aslında birçok karakterim var. Yine gelen Stu'yu da biliyorsunuz zaten. Ne bakın şarj varmış. Arkadaşlar bir de yeni gelen Bekçi Bibi 49 taş. Herkese uygun bir fiyat bence. Siz almazsınız. Ben alamıyorum. Elmasım yok. Arkadaşlar bir de kaçakçı Penny için 50 maç yaptığınız zaman size bu teklif sunuyor. 25.000 şey puanı. Bir şey coins ne coins? Star coins. Bakın özel kostümü almak için şey yapın diyor. 50 maç yapmasın diyor. Ben yaptım. Arkadaşlar oraya 25.000 almanız için bu canavara gelmeniz gerekiyor. Efsanevi bir rütbesine ulaşmanız gerekiyor. 50.000 içinse ustalar rütbesine ulaşmalısın. Liderlik tablosunda şu anki ligde arkadaşlar bir oha! Adam efsane. Oha! Koldu ve Rico'su 35 rütbe. Brock. Yalan, yalan, yalan. Barley. Pardon arkadaşlar.